Selam aşkım.
Smoke weed every day.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. 5 saniyen var. 5, 4, 3 el ateş edeceksin. 3. 100 metreden bir tane bile tutmamış. Değil mi?
100 metre mi? Ben 200 attım komutanım.
6 million ways to die. Choose one.
Amına kodumun çocuğu ya. Gel lan buraya. Lan mal değneği. Siz bakım yapmıyor musunuz lan bu silahlarınızı? Ha? Silah bu silah. Bakacağım buna her gün. Temizleyeceksin. Yağlayacaksın. Seveceksin. Okşayacaksın. Sonra böyle tutukluk yapar. Sik gibi kalır.
Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make.
O yüzden biri şehit olacaksa önce ben olacağım.
Maşallah ağzınızdan bal damlıyor. Biz buraya ölmeye değil yaşatmaya geldik.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out.
Karabatak. Karabatak derler. Ama çapkını kabul etmiyorum. Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
1,5-2 saat falan.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
You know I'm
Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi kalk. Kalk hadi oğlum kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Still Snoop Dogg and D.R.
Bu arkadaşlar kim komutanım? Hepsi aslan maşallah.
Özel bir göreve atanan tim elemanları. Başlarında henüz bir komutan yok.
Biz komutanımızı bulduk komutanım.
Yavuz Üsteğmen'i bize verin. İstediğinizi gidip getirelim.
6 million ways to die. Choose one.
Ne? Kapatmam lazım. Ya tamam, ne üşütmesi? Anneciğim uçağa bindim. Tamam, tamam. Anne komutan bakıyor. Uçak havalanıyor. Hadi kapattım tamam. Uzman Çavuş Feyzullah komutanım. Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye.
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
Cennete.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gonna make.
Sevgilin var mı?
Var.
Adı ne?
Gonca.
Ne iş yapıyor?
Özel kuvvetlerde asker.
Nasıl yani?
Tanıştırayım. Gonca.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.